Satnam, günaydın. Soğuk bir kış sabahından günaydın. Siz bu videoyu nerede, hangi mevsimde, hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama ben soğuk mevsimde çekiyorum, anlayabileceğiniz gibi. Bugün stresten uzaklaşma kriyasını yapacağız. İçinde ateş nefesi var. Yanınızda bir tane blok olması iyi olur. Biliyorsunuz stresten uzaklaşmak için en iyi yöntemlerden bir tanesi bedene dönmek. Çünkü bu bizi zihnin dehlizlerinde kaybolmaktan koruyan bir şey. O yüzden yoga yapmak zaten başlı başına, hatta spor yapmak aslında strese karşı etkili. Fakat Kundalini Yoga'da kriyaların temaları oluyor. Bugün yapacağımız kriyanın teması da stres, stresten uzaklaşma kriyası. Herkese şifa olsun diyorum şimdiden. Eller kalp merkezine buluşsun. Hep Om Namo Gurudev Namo mantrasıyla açıyoruz. Söylemek istemiyorsanız içinizden tekrar edebilirsiniz. Ya da sadece anlamını zihninizde yankılayabilirsiniz. Ki bu da içimdeki öğretmeni, içimdeki bilgeliği selamlıyorum demek. Normalde üç kez söyleniyor. Ben sadece bir kere söyleyeceğim. Kısa tutmaya çalışıyorum videoları. Derin bir nefes al. Boşalt tamamen nefesi. Ve mantra için derin bir nefes al. Om Namo Guru Dev Namo. Derin bir nefes al. Tut nefesi içinde omurga boyunca yükseldiğini zihninde canlandır Kundalini enerjisinin. Ve nefesi boşalt tamamen. Normal nefes akışlarına dön. Ve bugün, bugünkü çalışma için koymak istediğin bir niyet, dilek, kalbinin derinliklerinden yükselen bir istek varsa ona bir bak. Ve onu zihninin, kalbinin bir köşesine kaydet. Dersin sonunda yeniden hatırlamak üzere. Ve hemen seriye başlayalım.
Topuklara oturuyoruz. Dilerseniz altınıza bir blok alabilirsiniz. Sağ el üstte olacak şekilde sol elin üzerine yerleşiyor. Parmaklar tamamen kapalı. Baş parmaklar da sağdan ve soldan kilitliyor. Bu mudrayı tutmaya devam ederken bedeni öne doğru yaklaşık altmış derece öne doğru alalım. Bakış karşıda, başı düşürmeden. Burada ateş nefesleri yapıyoruz. Dil dışarıda olacak şekilde güçlü ateş nefeslerine hazır olduğunuzda başlayın.
Tamamen stresi uzaklaştırmak için tasarlanan bir kriya bu. Güçlü bir şekilde devam edin ve kendinize hep eğlenecek bir detay bulun. Size iyi hissettiren komik anıları düşünebilirsiniz. Ya da o çocuksu neşeyi, her zaman zaten içinizde var olan o çocuksu neşeyi hatırlayabilirsiniz. Güçlü ateş nefesleriyle devam. Dil dışarıda. Dilde kuruma oluyor biliyorum. Güçlü bir şekilde, olabildiğince canlı bir şekilde devam. Hangi hızla yapabiliyorsan mümkün olan en yüksek hızı hedefle ve bedenindeki hislere dön. Beden hala öne doğru eğik, kollar çok canlı, kollardan hiç ödün vermeden. Güçlü ateş nefesleri. Her nefes verişte alt karın içeriye doğru çekiliyor. Ve bir pompa etkisiyle nefesi dışarı gönderiyoruz. Ateş nefesinin detoks etkisi var. Bütün kanı temizliyor üç dakika yapıldığında. Derin bir nefes al. Tut nefesi. Ver ve gevşe. Şimdi yavaşça karga pozuna geliyoruz. Topuklar yerde olacak. Eğer yere gelmiyorsa altına yükselti alabilirsiniz. Sağ ve sola eşit olacak şekilde bir yükselti. Bir battaniye olabilir ya da ikinci bir matınız varsa matı rulo yapıp yerleştirebilirsiniz. Kollar havada yine altmış derece ve elleri hızlı hızlı çarpıyoruz. Gülümse, eğlen, bir şeyi kutluyormuş gibi yapabildiğin kadar hızlı, ritmik bir şekilde devam et. Ve bu çırpma hareketi omuzdan geliyor. Yani dirsekler bükülmüyor, kollar dümdüz, sanki dirsek eklemi yokmuş gibi neredeyse. Zihne güç kazandıran, sinir sistemini destekleyen bir çalışma bu. Kolları hiç düşürme. Omuzları kulaklara çekiyorsan omuzları serbest bırak. Şimdi nefes al, tut nefesi, boşalt ve şimdi çaprazlamaya başla elleri. Bir sağ bir sol önde olsun. Hızlı hızlı çaprazla. Ve yine eğlenmeye, gülümsemeye devam et. Çaprazla kolları. Bir sağ önde, bir sol önde.
Bu çalışmalarda sevdiğiniz mantraları açabilirsiniz ve onlardan güç alabilirsiniz. Yorulduğunuz noktada odağınızı mantraya vererek canlı bir şekilde yine dirsekler bükülmüyor, hareket omuzdan. Nefes al, tut içinde ve boşalt. Bacakları esnet şöyle öne doğru, bedeninin ihtiyaçlarını dinleyerek biraz hareket et. Ve buradan sırt üstü uzanmaya doğru geleceğiz. Bacakları doksan derecede tutarak bu kez çaprazlama hareketini bacaklarda yapıyoruz. Bu yaptığımız çalışma ikinci çakra üzerinde. İkinci çakra cinsel enerjiyle, yaratıcılıkla ilgilidir. Denge getiren, bu bölgeye denge getiren bir egzersiz. Yine mümkün olduğunca dizler bükülmeden bir sağ bir sol bacak öne gelecek şekilde çaprazlıyoruz. O içeriden gülümsemeye devam ve bir çocuksu heyecanla oynuyormuş gibi eğlenmeye devam. Oyuncu bir tavırla. Çaprazla. Nefesler sakin ve eforsuz. Devam. Bacakları çaprazlamaya devam et. Bir sağ, bir sol bacak. Bir sonsuzluğu hissetme deneyimi, zihinsel, fiziksel ve ruhsal varlığınla. Sonsuzluğa adım atma deneyimi. Eğlen, oyna, bacaklar sallansın, nefes al, iyice esnet bacakları ve verdiğin nefesle dizleri bük, gevşe. Bir elin karnına, bir elin kalbine gelsin. Ve ayak tabanlarını yerde, dizleri birbirine ağırlaştırabilirsin. Biraz rahatla burada. Omuz duruşuyla devam ediyoruz. Daha doğrusu seride omuz duruşu ama Viparita Karani şeklinde uyguluyoruz.
Önce ayak tabanlarından destek alarak kalçaları yerden sıyır ve bloğunu getirip sakrumun altına, tam omurların bittiği düzlük alana, kalçanın arka kısmındaki pelvik kemiğin, leğen kemiğin arka kısmına yerleştir. Buradan hazır hissettiğinde bacakları tavana doğru uzat. Bacaklar dümdüz uzanıyor ve canlı. Ayaklarınla, sanki ayak parmak köklerinle havayı itiyorsun. Diz arkaları canlı ve topuklar kalçalarla aynı hizada. Eğer adetin ilk üç günündeyseniz bu hareketi topukları, daha doğrusu bacakları duvara yaslayarak da uygulayabilirsiniz. Altınıza bir yükselti almadan ve tam doksan derecede tutarak da yapabilirsiniz. Eller yerde ve sakin nefesler. Sakin nefes alışlar, sakin nefes verişler. Tadını çıkar burada olmanın. Viparita Karani tek başına bağımsız bir çalışma olarak da yapabilirsiniz. Baş ağrılarına, adet sancılarına çok iyi gelir. Gevşe burada kalırken kan dolaşımını arttıran bir duruş, stresi uzaklaştıran bir duruş, yorgun o hissettiğiniz bir günün akşamında sadece beş dakika bu çalışmayı yapabilirsiniz. Dizleri bükerek ayak tabanlarını yere yerleştir. Ve buradan sakin bir şekilde çocuk pozuna doğru geliyoruz. Hiç acele etmeden yandan kalkarak geçin. Yani bele yük bindirmeden. Eğer alın yere gelmiyorsa altınıza, yani alnın altına bir yine destek alabilirsiniz. Burada böbrek bölgesini hafif hafif yumruklayarak canlandırıyoruz. Aşağıya ve yukarı doğru belli bir ritim tutturarak. Böbrekler dengesiz olduğunda korku ve endişe duyguları yaygın oluyor. Böbrekler çok önemli. Atıkları, fazla sıvıyı uzaklaştırıyor bedenden. Ama spiritüel olarak da önemliler. İnsanın en gizli düşüncelerinin merkezi olarak görülüyor böbrekler. Böbrekleri, omurganın bu üçüncü, dördüncü e, omurlarını, onun çevresini, daha doğrusu üç, dört ve beşinci omurların çevresine, omurgaya değil ama sağına ve soluna yavaş ve ritmik hareketlerle vur.
İç organlar gevşe, karın bölgesi rahat. Ve gevşe, elleri serbest bırak, çocuk pozuna teslim ol. Nefes alırken doğrul. Ve serinin tamamlayıcısı meditasyona geçmeden önce lütfen Rakhay Rakhanahaar mantrasını açın. Onun eşliğinde yapacağız bu meditasyonu. Ve bu mantrayı söyleyeceğiz sesli olarak. Bu koruyucu bir mantra. Sağ kol sol kolun üstünde olacak şekilde dirsekler omuz hizasında, gözler kapalı. Bakış üçüncü göz bölgesinde ve uzun bir boyun çene kilidiyle hazır hissettiğinde eşlik etmeye başla mantraya. Bildiğiniz kadarıyla söyleyin. Bilmiyorsanız uydurabilirsiniz. Hmm, la la gibi ya da kelimeleri uydurarak da söyleyebilirsiniz. Ama duyun, bu mantra koruyucu bir mantra. Kendi yolumuzda, gerçek yolumuzda ilerlememizi engelleyen bütün güçlere karşı koruma sağlıyor. Fiziksel olarak zayıf hissettiğimizde ya da maddi zorluklar yaşadığımızda yardımını isteyebileceğimiz bir mantra. Bir zafer şarkısı. Anlamı, o bizi korur, o bize ışık verir, tüm işlerimizi yoluna sokar, merhametlidir ve asla unutmaz. O bize yol gösterir, bize yardım edecek iyi insanlarla karşılaştırır. O bize zarar gelmesine izin vermez. Onu düşünerek rahat eder, onu her hatırladığımda huzurlu ve rahat hissederim. Tüm acılar yok olur. İnancınız her neyse, o kendinden büyük, yüksek güce, Tanrı, Allah, evren, her ne şekilde adlandırmak istersen bir güvenle, bir korunma hissiyle söyle. Ve dilin ucunu her seferinde bilinçli olarak üst damağa vur ki hipotalamusun uyansın. Hiçbir hareket yok. Sadece mantrayı söylüyorsun. Omurga uzun, damaktan yukarıya çekiliyormuş gibi boyun upuzun, ense kökü sağa ve sola doğru geniş.
Sesini duyacak şekilde söyle mantrayı. Ve sürekli üst damağa dilini vurmaya devam et. Hipotalamus beyin merkezlerini birbirine bağlıyor, vücutta iç dengeyi koruyor, hormon mekanizmasını ayarlıyor. Gece gündüz algısı, acıkma ya da tokluk algısı yine bu bölge, bu küçücük bölgeyle ilişkili. Hipofiz çalışmalarını denetleyen bu bölgeyle ilişkili. Derin bir nefes al, tut ve boşalt. Şavasana, son dinlenme pozu Şavasana'ya geçmek üzere sırt üstü matın üzerine uzanabilirsin. Derin bir gevşeme için bütün kemiklerini yeryüzüne doğru ağır bırak. Burundan derin bir nefes alıp ağızdan boşalt. Sağ ayak sağa, sol ayak sola düşerken avuç içlerin gökyüzüne dönük. Kol altların hava alacak kadar bir boşluk var. Yüz kasların gevşek. Bütün kemikler, kemiklerin çevresindeki kaslar, dokular, bağ dokular rahat ve gevşek. Nefesin özgür, rahat ve yüzeyde ılık bir meltem gibi bedeninde esiyor. Sakin, tatlı bir nefes. Bütün yaptığın çalışmayı hazmeder gibi bırak. Zihnin gökyüzünde bir uçurtma gibi bırak, nereye gitmek istiyorsa gitsin. Hiç kontrol etme. Sadece bırakmakla ilgilen.
Ve nefes alırken el ve ayak parmaklarını hafif hafif kıpırdatarak geriye doğru iki yönlü uza, yeni uyanıyormuş gibi dizleri çek göğüs kafesine. Yavaşça sağa doğru düşür kendini, sağ kolla destek ol kendine ve rahat bir oturuşa doğru yüksel. Bir bak kendine, hislerine, dersin en başından bu ana kadar yaşadığın deneyimle olan dönüşümlere. Ve buradaki zihin halinden dersin başındaki niyetinle, isteğinle yeniden bir bağ kur. Ve baş parmakları iki kaşın arasına gelsin. Yavaşça öne doğru katlan. Satnam. Pratiğinizi benimle paylaştığınız için çok teşekkür ederim.